Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Bitcoin ile ilgili videodan sonra altınla ilgili bir videomuz var. Çünkü üç önemli şey var. Birincisi emtialar. E, emtialardan ham petroldeki gelişmeler. Onunla ilgili de yarın bir video çekeceğim size. E, ve altın ve kriptolar. Şimdi kriptolardaki çöküş beklentim var. Onu daha önceki videolarda söyledim. Bu çöküşten sonra paralar güvenilir limana yerleşecek. O da altındır. Yani ons altın değeri altının kendisi. Yani siz gram altın da alsanız, e, ons karşılığı altın da alsanız dolar karşılığı, sonuç itibariyle altın yükseliş trendinde. Şimdi e, altında şu görmüş olduğunuz kelebek formasyonu oluştu. Oluştuktan sonra e, Fibo geri çekilmesi başladı. Fibo geri çekilmesi şu an e, şöyle bir bakalım değerine. Yükseliş ve düşüşü esas alırsak şu an normalde Fibo en az sıfır nokta üç yüz seksen ikiye kadar çekilir. Fakat aşağıdaki kademelerde inme ihtimali vardır. Bu bir kademesine de iner, bir kademesinden sonra eksiye doğru da ilerleyebilir. Şimdi burada sıfır nokta üç yüz seksen ikiden sonra tekrar yerine Fibo grafiğimizi koyarsak sıfır nokta beş seviyesi, yani bin dokuz yüz kırk üç nokta, e, şöyle tam bin dokuz yüz kırk üç nokta seksen iki seviyesinin altında kalmadı. Altında kalmadan yükseldi. Dolayısıyla burası onun için önemli bir destek oldu. Ve bu destekten sonra altında ben yükseliş bekliyorum. Şimdi daha büyük ölçekteki diğer formasyonumuza geçeceğiz. O formasyon da bu desteği, e, bu desteği kuvvetlendiriyor. Şimdi gördüğünüz üzere altın iki bin seksen beş dolarlardan bin dokuz yüz otuz iki dolara kadar geriledi. Bu aslında kar satışları. Bunlar küçük satıcıların, e, küçük piyasadaki oyuncuların hareketi. Yani ellerindeki malı boşalttılar. E, bu eldeki malın boşaltılmasından sonra e, altın için aslında yeni zirveye koşma zamanı. Şimdi ister gram altın alın, ister ons altın değerine kaldıraçlı piyasadan yatırım yapın ya da isterseniz bankadan gram altın hesabı açın, bir şey değişmez. Şimdi Türk lirasında altının şöyle bir güzelliği var. Yani gram altın şöyle bir e, şeye sahip. Ons'tan değerlendiği için dolar karşılığı, ons karşılığı dolar değeri arttıkça altın yükselir. Dolar artarsa yine yükselir. Yani çift yönlü bir enstrüman Türkiye'den altın aldığınız zaman, yani gram altın aldınız, işte gittiniz çeyrek aldınız, herhangi bir altını aldığınız zaman altının değer kazanma sistemi ons üzerindendir. Dolar karşılığı. E şimdi dolar karşılığı olduğu için altın onsu artıp e, dolar da T L olarak artar ise bu sefer duble yükselir. Şimdi <clears throat> şu anda bulunduğumuz nokta. Altın şu anda bin dokuz yüz altmış bir nokta kırk seviyesinde. Şimdi buradan büyük grafiğimize geçer isek. Büyük grafiğimizde şöyle bir durum var. Şimdi burada bir fincan formasyonu oluşmuş durumda. Bu fincan formasyonu ayrıca kulpunu da yapmış durumda. Onu da şöyle çizelim. Şimdi burada gördüğünüz fincanın kulpu. Şimdi bazı yorumlar gelip ya bu bunun kulpu böyle mi olur, şöyle mi olur diyenler olabilir. İyi incelerseniz gayet de güzel oluyor. Bakın burada kulpumuz da burada hazır. Şimdi e, peki bunun hedefi nedir? İşte büyük mesele burada. Yani işin güzel tarafı, altının yatırımcısı bu dönem gayet sevinecek. Bu dönem dediğimiz tabii kısa bir dönemden bahsetmiyoruz. Değerini hesaplar isek bin elli altı dolardan bin dokuz yüz on yedi dolara çıkmış altın e, yaklaşık olarak sekiz yüz elli doları ifade eder. E, bu altının değeri şöyle aylığa alsak oluşur mu? Orada bile kurtarmıyor. iki bin yedi yüz elli dolar hedefi şu an. Yani bin dokuz yüz altmış bir nokta otuz iki olan ons altın iki bin yedi yüz elli doları hedefliyor. Tabii ki bu kulpu tamamlayıp iki bin e, şuralardan şöyle bakarsak iki bin seksen beş doları kırdıktan sonra iki bin yedi yüz elli dolara çıkacağı gözüküyor. Bu yükseliş şu an sekiz yüz dolar demek. Yani altının sekiz yüz dolar artacağı manasına geliyor. Tekrar hatırlatıyorum, bunlar eğitim amaçlıdır, bilgi almanız içindir, yatırım tavsiyesi değildir. Ben şahsen Kripto paraları güvenli bulmam. E, ne alım ne satım yönüne hareket edilmesini tavsiye ederim. Fakat altına yatırım yapılmasını her zaman tavsiye ederim. Dedelerimizin yöntemidir. Çok da haklılar, çok da akıllıcadır. Bugün de aynı şey geçerli. Bu yüzyıllarca değerli olan maden halen değerlidir ve değerini korumaya devam edecektir arttırarak. Şimdi bu görmüş olduğunuz formasyonumuzun hedefi iki bin yedi yüz elli dolar. Bu para buraya nereden gelecek? Kripto paralardan ve büyük ihtimalle ham petrolden gelecek. Ham petrol, Brent petrol ürünlerinden gelecek. Çünkü kripto ve ham petrolde ben e, ciddi düşüş bekliyorum. E, tekrar bir düşüş dalgasının içine gireceklerini tahmin ediyorum. Grafikleri öyle söylüyor. Kripto piyasaların bir şeyi yok. Oradan çıkan para altına direkt gidebilecek nitelikte. E, petrol kısmında iş biraz daha karışık ama orada da ciddi düşüş beklentilerim var. Fakat bu iki enstrümandan çıkan para altında toplanacak gibi gözüküyor. Tabii ki bunun yanında hani gümüş de bundan etkilenecektir. Diğer metaller de bundan etkilenecektir. Fakat altın en büyük e, yükselişi bu düşüşlerden kazanacaktır gözüküyor. Çünkü grafiklerin zamanlamaları da birbirine uyuyor. Diğer videoda da anlattım. Aslına bakarsanız şu yanılgı piyasada çok vardır. Bu, e, bu işte en iyi kişilerde de vardır. E, temelle teknik konusu. Şimdi temeli piyasadaki oluşan haberlerdir. Yani bir emtia, bir döviz hakkında piyasada haberler çıkar. Şu oldu, bu oldu diye. Aslına bakarsanız haberleri grafikler üretir. Bunu bir eski yatırım uzmanı arkadaşım söylemişti. Çok güzel bir söz. Grafikler mi haberleri, haberler mi grafikleri getiriyor? Bana sorarsanız çoğunlukla grafikler haberleri getiriyor. Aslında grafikler e, piyasadaki gerçek durumu gösterirler. Fakat grafikler içerisine gömülmüş tuzak grafikler de mevcut. Onu da biliyoruz. Yani grafiklere kanılması için özellikle grafik çizildiğini biliyoruz. Nasıl özellikle çiziliyor? Fiyatı o şekilde dalgalandırıyorlar. Yani siz çıkmasını beklediğiniz enstrüman düşüyor. Düşmesini beklediğiniz enstrüman çıkıyor. Bunu nereden ayırt edebiliyoruz? Şimdi bunu şuradan ayırt edebiliyoruz. Birçok kişinin bilmediği e, eğilim analizinden. Hala eğilim analiziyle ilgili videomu çekmedim. Çünkü size daha önce de bahsettim. Çok karışık bir konu. E, çok da anlatılması zor. Onunla ilgili basitleştirerek anlatmanın yöntemini oluşturuyorum. Onunla ilgili de sizi bilgilendireceğim. Ama şunu bilmelisiniz ki altın Küçük yatırımcı satışta, büyük yatırımcı ise alım için fırsat bekliyor. Yani şu anki eğilimlerde yüzde seksen altın satımda. E, kriptolarda yüzde seksen alımda, seksen seksen beş seviyelerinde. E, ham petrolde de ciddi alımda. Yani e, yüzde doksan ikiye civarında alımda şu an küçük yatırımcı. Bunu nereden anlıyorum? Bunu büyük piyasa kurumlarının verdiği bearish power, bullish power grafiklerini karşılaştırarak yakalayabiliyorum. Hani bunu e, keşke bir programcı arkadaşla birlikte çalışabilsek, o onları otomatik bir değer oluşturursa, hani onu bir veri olarak e, görebilsek çok kolay olur ama bunu yapan biri yok. Belki e, bir programcı arkadaşla, bir app yapabilen arkadaşla böyle bir şey yaparsak çok faydalı olur. Ama şöyle bir şey var, bu program <laughs> yayılırsa da bu sefer piyasa yapıcılar e, nereden gol yediklerini görüp ona karşı tedbir oluştururlar. O yüzden böyle bir program yapılsa bile onu belli şeyde tutmak lazım. Çünkü piyasa yapıcılar küçük balıklarla besleniyorlar. O balinalar ya da yunuslar. O balinalar, yunuslar da piyasadaki bizleriz diyelim. Sizlersiniz. Ee, küçük yatırımcı olduğunuzu asla unutmayın. Küçük yatırımcıdan kastım bir milyon dolarınız da olsa yatırımda küçük yatırımcısınız. Yani piyasa yapanlar için bir milyon dolar bir para değildir. Piyasayı hareket ettirebilecek bir para değildir. Ve kaldıraçlı piyasadaysanız o parayı buhar edebilirler, buharlaştırabilirler. Nasıl? Ee, insan hırsını ve e, bilirsiniz işte borsayla uğraşanlar bilir, F X piyasalarında, Forex piyasalarında olanlar bilir. Hırsını kullanmayı bilirler. Tuzak grafikleri bilirler. Ve nerede balıklar toplandığını çok net görürler. Dolayısıyla e, o tür şeylere kanmayın. Fakat altın ciddi yükseliş eğiliminde. Altın yükseliyorsa dünyada karışıklık, karışıklıklar olma olasılığının yüksek olduğu, savaşla ilgili şeylerin olabileceği ya da işte Kuzey Kore gibi bir ülkenin işte oraya buraya roket fırlatacağım ya da fırlattım, şunu denedim, bunu denedim diye korku salması, Rusya'nın Ukrayna üzerinde daha fazla askeri güç kullanması, birilerini dahil etmesi gibi gibi senaryoların çağrıştırıyor. Olur mu? Ona net bir şey söyleyebilir, söyleyemeyiz ama altının yükselmesi demek piyasalardaki büyük karışıklık demek. iki bin yedi yüz elli dolar demek çok ciddi bir rekor seviye ve ciddi bir piyasadaki bunalımı gösterir bir durum. Ham petrolün de düşme olasılığı bu durumu oldukça ilginçleştiriyor. Çünkü savaş olasılıklarında ya da karışıklık olasılıklarında petrol yükseliş eğilimindedir. Ama öyle bir durumu işaret ediyor ki bu grafikler sanki e, Hani savaş ve pandemi birleşimi bir şeyi işaret ediyor. Ama bu ne kadar olur bilemeyiz. Fakat çok net hedefleri var. iki bin yedi yüz elli dolar altın. Bir önceki Bitcoin videosunda anlattım. bin doların altında Bitcoin. Yani kripto paraların çöküşü. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı yazmayı, olumlu olumsuz hiç fark etmez. Bütün hepsini okuyup değerlendiriyorum. Ona göre yayınlarımın size e, daha iyi olması için geliştiriyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu konuyla ilgili daha fazla video izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videoyu kaçırmamak için abone olun ve zile tıklayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.